Korkma sönmez bu şafaklarda yüzden alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten solacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimin yandırancak. Çatma kurban olayım çevreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de içinler aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmaz taşarım. Kalbin afakını sarmışsa çelik zarı Dubai. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var ulusun. Korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Var kardeş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Ziberet gördün dursun bu ayansızca akın. Olacaktır sana bu adettiğin günler akın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tane. Düşün altında binlerce kefensiz yatan sen şehit olasın incitme yazıktır. Bir atanı verme dünyalara bu alsana bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda canlı cananı. Bütün varımı alsın da hüda etmesin bir tek beni vatanımdan beni dünyada cüday. Rahmet senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumu benim izlemeli. O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek karşı değer beşki başı. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yemin sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hakka tapan bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Vay.